Yayınıma hoş geldiniz. T B iki SİHA Bayraktarlar acımadı. Türkiye'nin ürettiği ve Ukrayna ordusunun aldığı Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne şu anda bağlı olan T B iki SİHA Bayraktarlar Rus savaş gemisini vurdu ve batırdı. Özellikle Vasily Belh adlı gemi Karadeniz'de çok olta atıyordu. Yani devriye görevlerinde en aktif donanma gemilerinden birisiydi. Ama bu gemi, bu gemi batmalıydı. Yılan Adası çevresine, özellikle Yılan Adası'na Ruslar hava savunma sistemleri yerleştirmişlerdi. Rusların yerleştirdiği hava savunma sistemleriyle bölgeyi ve bölgeye havadan gelebilecek saldırılara karşı havadan kalkan yapmayı amaçlıyordu. Asıl amaç Odessa'dan Transnistriya bölgesine geçmek ve Avrupa'yı kuşatmaktı. Ukrayna ordusunun şu anda psikolojik olarak Rusya'ya büyük bir darbe vurduğunu söyleyebiliriz. Yılan Adası çevresindeki bütün Rus gemilerine şu mesaj verildi. Akıllı olun, aklınızı alırız. Akıllı olun, aklınızı alırız. Suriye'de de karşımıza çıkmayın. Anladınız mesajın netliğini değil mi? Sakın Rusya, Türkiye'nin gücünü hafife alma, Suriye'deki hassasiyetlerimizle oynama. Çünkü Türkiye gerekeni gerektiği yerde yapar. İşte gördüğünüz gibi öyle kritik yerlere atış yapılıyor, öyle teknik çalışılıyor ki Vasili gemisi ve donanması, evet donanmasındaki tüm askerler pert oldu. Rusya büyük bir kan kaybetti. Rus donanması her geçen gün gemi kaybediyor. Helikopter kaybediyor, uçak kaybediyor. Aslında itibar kaybediyor. Rusya zayıflayınca Paşinyan'ın dili çözüldü. Yeni bir açıklaması var, hemen okuyayım. Türkiye ile diyalog çok olumlu. Umut ediyorum ki otuz yıldır kapalı olan sınırlar açılır. Yani akıllı bir politika gidiyor Paşinyan. Baktı Rusya'nın gemileri batırılıyor, tankları vuruluyor, uçakları düşürülüyor, perişan oluyorlar. Tabii ki ister istemez bu yönde bir dipnot. Evet, Türkiye bölgede güçlü. Bu dipnot. Yani artık bunu hiçbiri unutamayacak. Bunu unutamayacaklar. Gerçekten Rusya hiç ummadığı yerlerden darbe alıyor. Yeni Harpoon füzeleri, Venüs ve Merkür füzeleri, bunun yanında özellikle SİHA Bayraktarlardan atılan o mamleler özellikle kuvvetli bir, evet kuvvetli bir aparat aslında sahada. Putin'in, Rusya'nı bile demiyorum, Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentey geçen ne demişti? Biz Finlandiya ve İsveç konusunu Suriye'deki müttefiklerimizi satması için pazarlık konusu yapmayacağız. Yani düşünün, P K K'yı sahipleniyordu. Öyle sahiplenmeyeceksin. Sen kendi derdine düşeceksin. Ukrayna'da Ruslar için işler iyi değil.
Vurulan bir Rus helikopteri geliyor ekranlarınıza. Alçak uçuş yapıyorlar, anlamak çok güç. Daha rahat mı görüyorlar? Elektronik özellikle görüş mesafeli cihazları yok mu? Evet, gördünüz. Malumun ilanı, malumun ilanı. Ukrayna ordusunun İzyum'un batısındaki ormanlık alanda karşı saldırıya geçtiği, geniş bir ormanlık alanla beraber birkaç köyde ilerleme kaydettiğini söylemiştim. Özellikle son yapılan batıdan gelen ziyaret ve yeni silah verecekleri yönündeki kanaatler ve akacak olan silahların tabii ki etkili ve güçlü gelmesi bu hatta Rusları geriye itmelerinde önemli bir avantaj teşkil edebilir. Böylelikle Ukrayna ordusu belli bir mesafe kat etmiş olacaktır. Özellikle Herson hattının alınmasıyla, Herson çok önemli, Kırım'la bağlantısı kesilen Rusya'nın morali bozulacak ve geri çekilme yaşayacaklar. Şimdi Rusların güvertede Tor H S S hava savunma sistemleri vardı. Ama orada evet bir Harpon füzeleri verilen İngiltere tarafından, Amerika tarafından ve bir taraftan da tabii ki Türkiye'nin de SİHA bayraktarları. Yani oyuncular as oyuncular, öyle yıldız oyuncular, savaşta sonuç getiren oyuncular. Şimdi Rus işgalcilerin yaptıklarına bakın. Ukrayna tahılını çalmaya devam ediyorlar. Ukrayna dünyanın en önemli tahıl ambarlarından birisi. Ama tırlarla tahılları çala çala bitiremiyorlar. Gördünüz değil mi? İnanılmaz derecede bir tahıl hırsızlığı var. Bu yapılan insaf, bu yapılan insanlıkla alakası olmayan bir durum. İyi bakın. Tahılların çokluğuna bakın. Ve bu tahılları, evet bu tahılları ne yapıyorlar? Başka ülkelere satıp gelir elde ediyorlar. Özellikle tahılı bir silah olarak kullanıyorlar. Savaş ahlakında böyle şeyler, evet gördüğünüz Rusların hiçbir şekilde umrunda değil. Ama bölgede büyük bir stratejik, özellikle psikolojik kırılma yaşayacaklar. Gemileri bir bir vurulup ve Rusların stratejik tesislerine silah atışları, füze atışları, özellikle saldırılar yapmaya, yapılmaya başlanırsa Rusya'da bir köşeye sıkışmışlık olur. Aslında Rusya Doğu cephesinde geri dönüş ve bozgunlar yaşamaya başlarsa Rusya masaya o kadar yaklaşır. Siz bakmayın Rusya'nın masa falan dediğine. Şu anda işi istediği gibi gidiyor. Yavaş da olsa ilerliyor ve Donbas ve Donetsk hattında Ukrayna'yı neredeyse yarı yarıya yer almak için büyük bir iştah peşinde. Ukrayna'yı bir kara devletine dönüştürmek, Odessa'yı alarak rahatlamak istiyorlar. Hem de Kırım'ı bir şekilde artık iyice rahatlatmış olacaklar akıllarınca. Ayrıca Ukrayna, Türkiye ile olan bağlantısı da kesilmiş olacak.
Böylelikle ablukaya aldığı Ukrayna'yı iyice boğacak. İstediği rejimi getirebilecek. Böyle düşüncelere hakim Rusya. Dün yapılan ziyaret önemli. Bu ziyaretten sonra Ukrayna ordusunda, Ukrayna'da bir kıpırdama yaşanacak gibi. Bakalım bu kıpırdanma nasıl olacak? Özellikle burada liderlerin hep birlikte yaptıkları açıklamaları dikkatle izlediniz. Bu açıklamalar özellikle Ukrayna'ya belli silah desteklerini kapsıyor. Öyle olağanüstü stratejik silahlar vereceklerini söylemediler. Füzeler, çoklu roket atarlar verecekler ve bazı silahlar da var içinde. Ama ben Almanya'nın ne vereceğini merak ediyorum. Almanya ya geciktirdi ya bahane uydurdu. Yani Almanya'nın içine Rusya mı kaçtı diyoruz. Bölgede oluşan gelişmeler ve gerçekten yaşanan çatışmalarda Ukrayna'nın en büyük ihtiyacı mühimmat ve silah. Şu anda askerleri zaten savaş modunda, çatışmaya ve birçok silahı kullanmaya alıştılar. Özellikle hava savunma sistemlerinden de önemli bir beklenti ve kaynak beklentisi var. Özellikle Rusların çok yoğun bombardıman, belli hatta karşıyı tamamen her alanda vurarak, termobarik silahlarla ve füzelerle vurarak özellikle alan açma, hakimiyet alanı oluşturma çabalarını da dikkatle izliyoruz. Bakalım bu süreçten sonra işler nasıl evrilecek ve nasıl geçecek, nasıl şekillenecek? Ama görünen o ki Ukrayna belli yaptığı sürpriz saldırılar ve donanma batırımı, uçak düşürümü, stratejik saldırılarla Rusya'nın kafasını yormaya devam ediyor. Bölgede Ukrayna bir direnç kazanıp doğuda bir atağa geçerse bu Ukrayna ordusu için çok mükemmel adım olacak. İnşallah bir dahaki yayında hepsine değineceğim. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.